Merhaba, hepimiz soruyoruz artık bu maskeler ne zaman çıkacak? Evet, maskelerin çıkma zamanı yavaş yavaş gelse de aşı karşıtları maskelerin çıkmasının önündeki en büyük engeli oluşturuyorlar. Maskeler aşı oranımız yüzde doksanları bulduğunda mutlaka çıkacaklar. Zaten çıkmaları da gerekiyor. Pek çok ülkede görüyorsunuz önlemler azaltılıyor. Bunun en önemli nedeni aşı yüzdesinin çok artmış olması o ülkelerde. Zaten aşı tam anlamıyla korumuyor ve koruduğu düzey de yavaş yavaş azalıyor. İşte bu yüzden zaten infeksiyon geçirmeyeceğimiz için değil, infeksiyonu güvenli bir şekilde geçireceğimiz için maskelerin çıkması da gerekiyor. Aşı olanların iki ila altıncı ay arasında maske önlemlerini iyice gevşetmeleri gerekiyor. Burada amaç Covid tehlikesinin bitmesi değil önlemlerin kalktığı ülkelerde. Asıl amaç aşı olanların bir an önce infeksiyonu güvenli bir şekilde geçirmeleri. O yüzden antikor düzeyi eğer yeterince yükseldiyse siz de maske önlemlerinizi biraz gevşetebilirsiniz.